Merhabalar, hoş geldiniz Yengeç Burcu arkadaşlarım. Sizin için fal yorumu yapmaya geldim. Alın niyetlerinizi kolektifin geneline, Yengeç Burcu'nun en yüksek hayrına olsun. Burada iki kişi bir yüzleşme yaşıyorsunuz, bir yola gideceksin. Sanki böyle yüzleşme değil de buluşma gibi bir şey diyelim. Biriyle sözleşmişsin, bir yerde buluşmuşsunuz, kısacık bir yola gideceksin. Bu senin iş hayatınla alakalı bir şey. Hadi bakalım. Şöyle bırakacağım. Aa bak. Görüyor musun bak. Şimdi etrafında bir kara bulut ama bak sana zarar verecek hiçbir durum yok. Hanenin içi çevrelenmiş güzel bir şekilde, orada çok güzel bir ev var. Bak odalarına kadar belirgin. Ve bir takım gerçekleri görmekle alakalı durumlar. Hemen şuradan şöyle tutayım, siz de bakın, ben de okuyayım bakalım. Diyor ki sevdiğini, sevildiğini, huzurlu olduğunu hissettiğin bir dönemdesin. Evet, kendi etrafındaki boş konuşmalar sebebiyle bak, boş konuşmalar sebebiyle diyor ki kendini kaygılandırma. Evet, bu boş boş konuşanlar seni kaygılandırabilirler. Bu ara kaliteli bir yaşam planıyla çok güzel bir yere doğru evriliyorsun aslında. Evet, bu ara birazcık harcamaların artmış olabilir ama biraz kazançların var ya, onları bir biriktir. Planlı ol, planlarını uzun vadeli yap. Şimdi Mayıs ayı senin için evet çok fazla şans ve fırsatlarla dolu bir ay olacak. Şimdi belki bekarsan hayatının aşkını bulacaksın. Nişanlanmak, düğün, evlilik gibi durumlarda olabilir. Yani böyle zaferlere doğru koşuyorsun. Kariyer hayatında, özel hayatında hep hayal ettiğin, hep hayalini kurduğun şeylere kavuşman için önünde hiçbir engel kalmamış artık. Yani inanılmaz şanslısın. Yani şu anı iş hayatında, patronlarınla, annem ve aile büyüklerine ya da eşinin ailesiyle biraz sıkıntıların olabilir şu anlık. Ama hepsi düzelecek, merak etme. Yani böyle üzerine çok geliniyor gibi hissediyor olabilirsin. Ama çok büyük hayallerin inşallah gerçek olacak. Şimdi aşk hayatında çok kıskanç olma. Aşk, yani güzel giden ilişkine zarar verebilirsin. Şimdi tutkularını ve öfkelerini kontrol etmelisin. Çünkü duygusal hatalara çok açıksın. Hani yengeçsin ya, duygusalsın. Yapma bebeğim. Partnerin eğer evli değilsen partnerin seni ailesiyle tanıştırmak isteyebilir ama sen buna kendini henüz hazır hissetmeyebilirsin. Aile kaygıları içinde olacaksın. Korkularını birazcık dizginlemen gerekiyor. Biraz sabret. Her şey yoluna girecek. 26'sından sonra Şansın çok açılıyor. Yani böyle ne dilediğine dikkat et. Çok güzel dileklerde bulun. Çünkü dileklerinin hepsi gerçek olacak. Maddi manevi başarılar var bir kere. Sosyal çevrende şaşıracağın bazı olaylar yaşanabilir. Kendini çok güçlü hissedip hayatınla ilgili yeni başlangıçlar yapacaksın. Yeni başlangıçlar yapacağın bir dönem. Yeteneklerini çok güzel kullanacaksın. Kendini çok pozitif hissedeceksin. Yani böyle halledilmesi, bitirilmesi gereken bütün sorumluluklarını çok rahat bir şekilde halledeceksin. Şimdi kariyerinde bir başarı elde edeceksin. Parasal ve maddi konularda da önemli gelişmeler olmaya başlıyor. Çok çalışacaksın ama çok da para kazanacaksın. Yani böyle yeni eşyalara sahip olmak isteyebilirsin bu dönemde. İşte onları almakla ilgili bir takım durumlar olabilir. Evet, çok güçlüsün ve bu gücünü kariyerin ve gelirlerini arttırmakta kullanacaksın. Yani böyle yakın çevre, kardeşler, kuzenlerle ilgili bir iletişim trafiğin yani yükseliyor olabilir. Hayatına yeni bilgiler giriyor. İşte sosyal medyada çok aktif olabilirsin. Akrabalarla ilgili bir takım konular olabilir. İş dünyasından geçmişte kaçırdığın bazı fırsatlar yeniden gelecek. Yeniden gelecek. Yani böyle geçmişte yaşanan bir ilişki varsa tekrar gündeme gelebilir. Özellikle de bu pazar günü sosyal çevrede yeni başlangıçlar ve bu insanlar gerçekten senin gelirlerini artırmak adına sana yardımcı olacaklar. Kariyerde ne değişimler yapılacak, yol aldığın konularda nereden nereye geldin, bunlar önem kazanacak. Çevresel faktörlerde değişim, yani çevresel faktör ne? Sosyal çevreler. Sosyal çevrenin değişmesi, tanıştığın insanların gerçek yüzün, şimdi böyle tanıştığın ya da hayatındaki insanların gerçek yüzlerini göreceksin. Bak gerçekten böyle bir döneme giriyorsun. Yani böyle neyi isteyip neyi istemediğinin farkına varacaksın. Evet, neyi isteyip neyi istemediğinin farkına varacaksın. Çevrende çok daha güçlü ve böyle sana değer veren insanlarla bir arada olacaksın. Sosyal ortamlarda işte yeteneklerini geliştirmek için karşına çok özel fırsatlar çıkabilir. İnşallah değerlendirirsin. Yeni insanlarla gelecek, yeni insanlar gelecek hayatına, yeni şanslar gelecek hayatına. Değişimlere, şimdi bak sen pek değişimlerden hoşlanmıyorsun ama değişimlere ayak uydurmaya çalış. Yani fırsatları kabul et. Duygusal takıntıları bir kere bir kenara bırak. Evet, çok duygusal olabilirsin. Biraz öfkeli olabilirsin ama bunları bir kenara bırakacaksın artık. Bütçene dikkat et. Biraz fazla para harcama yapabilirsin. İş hayatında gerçekten çok güzel bir başarı geliyor hayatına.
Hadi bakalım dökelim. Hadi bir niyet alın bakalım. Şey yapacağım. Şöyle çevirip de akıtıyoruz ya, bakalım dileğin olacak mı diye. Hadi bir dilek tutun. Bunu ben pek yapmıyorum ama bu sefer yapacağım. Hadi. Hadi tutun dileğinizi. Ay akıttık ya. Haydi bakalım. Uuu, gördünüz mü? Oldukça hızlı bir şekilde dileğiniz neyse olacak arkadaşlar. Şimdi ama ben bunu birazcık daha akıtmak istiyorum ki içine akmasın. Evet. Bir kere bir çok kalabalık ortamlardasın. İş ortamın kalabalık olabilir. Birilerinin üzerine basmışsın, tamam mı? Senin canını sıkan, moralini bozan insanları alt etmişsin. Burada boylu boyunca yatıyor. Hemen burada bak, görüyor musun? Kollarına bak. Ahtapot gibisin. Her yere yetişmeye çalışıyorsun. Çok çalışacaksın ama çok da kazanacaksın. Bazı insanların yüzlerindeki maskeler düşüyor. Gerçekler ortaya çıkıyor bak. Gerçekler ortaya çıkar çünkü onlar gerçektir, değil mi? Evet, burada bir at var. Sanki bir konuda muradına ereceksin. Hayatında bazı böyle bak kuyruklu kuyruklu insanlar var. Şimdi sosyal çevre, arkadaş çevresi gibi. Arkadaş çevrende bir takım değişiklikler yapabilirsin. Hayatına yeni insanlar girebilir ama geçmişten gelen insanlar da var. Geçmişten gelen bir sevgili gibi, geçmişten gelen bir iş fırsatı gibi. Hani böyle retro ya, retro olduğu için geçmişten gelenlerle yüzleşmeler gibi durumlar olabilir. Bir sürü yollar çıkmış sana. Şimdi bak böyle birlikte olduğun insanın ailesiyle tanışmak gibi. Sen bunun için çok erken olduğunu düşünüyorsun ama o erken olduğunu düşünmüyor. Çünkü seninle bir evlilik yoluna girmek istiyor. Evet, tanışacaksın ama sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi birkaç kere daha görüşeceksin ve böyle onlardan hoşlanmadığına karar vereceksin galiba. Ya da tanıştınsa çok da hoşlanmadın yani. Böyle sürekli laf vurduran insanlar. Burada görüyor musun? Kocaman bir deniz kızını yakalamışsın. Bak burada birbirinize sarılmışsınız. Bir yükseltinin üzerine çıkmışsın. Demek ki iş konusunda, kariyer konusunda bir yükselme yaşayacaksın. Zaten burada bak şurada kocaman bir kalp var. Hem aslında sevip hem de sevileceğin bir döneme giriyorsun. P harfi çıkmış, pazar ya da pazartesi günlerine bir dikkat et. O günlerde bir güzel gelişmeler olabilir hayatında. Birçok şeyin gerçek yüzlerini görüyor. Birçok şeyin gerçekliğini öğreniyor, fark ediyorsun. Merdiven basamaklarını tırmanır gibisin. Etrafındaki yeni tanıştığın insanlar da senin yükselmen için sana destek olacak insanlar olabilir. Bak, yeni tanıştığın insanlara dikkat et. Hadi bakalım bir de kart çekelim. Sevgili yengeçler.
Anneciğim geldin mi? Çok tatlı benim çocuğum. Ne çıktı? İnançta kuvvet, taraf tutma. Oğlum. Evet bak, aşk ateşi. Yeni bir aşk, eski bir aşkın yeniden ortaya çıkması ama bir uyarı. Ne olursa olsun sonuç diyor. Ne olursa olsun dikkatli ol. Bu aşk meşk konularında da dikkatli ol. Hayatına giren insanlar konularında da dikkatli ol. Evet canlarım benim, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bakın size bir tane bebek göstereyim. Kendinize çok iyi bakın. Mia, Mia, canım. Gördünüz mü benim çocuğum? Çok güzel değil mi? Maşallah benim oğluma, çok tatlı. Evet canlarım benim, seviyorum hepinizi. Hoşça kalın.